Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte yeni satın almış olduğum iPad mini 5'i birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. İnceleme dediysem öyle hemen herhangi bir teknolojik kanalı gibi inceleme değil. Ben bu cihazı satın aldıktan sonra canlı yayında oyunumu oynadım. Canlı yayınlarımızı hala bilmeyenler varsa kafanızı kırarım. nimo.tv/do adresinde canlı yayınlarımız oluyor. Canlı yayınımızda bu cihazla birlikte oyunumuzu oynadık güzel bir şekilde. Zaten videonun içerisinde de göreceksiniz arkadaşlar. 16 kill aldım ve 16 kill'lik baya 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 aksiyon dolu dakikalar vardı. Bazı yerlerde kötü sprey atıyor olabilirim. Bazı yerlerde yanlış tuşa basıyor olabilirim. Çünkü tabletten, telefondan dolayı tuşların yerlerini unutabiliyorum ki yeni cihazlarda geçtiğim için bazen eğilmek yerine zıplayabiliyorum, zıplamak yerine eğilebiliyorum vesaire vesaire arkadaşlar. O yüzden yaptığım hataları maruz görün. Bu arada bu videoya 100.000 like bekliyorum. Like'lara abanacağınıza da eminim arkadaşlar. O zaman hazırsanız videoya geçelim.
C'yi mi?
Görüyoruz.
Arka ofis C'de orta C var abi.
Kanka.
Orta C var. Benden şu C'ye inebilirsin.
Watch out!
Şu C'ye.
Tamam, OC'ye indim şu anda.
Havada kaldım ben.
Hadi inşallah ölmezsin.
Lego öldün havada kanka, ölme. Öldün havada, ölme.
Havada UMP gördüm. Dur. Dur dur dur.
Silah ver Allah için ya.
Kanka önümde bir düşman var ama aşağıya atlatır mı bu beni?
Bayıltamadım. Do aşağı atla, aşağı atla. Gel gel gel.
Atladım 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 atladım.
Burada DP var abi.
Kit var mı kit?
Fanı da kapatayım ya.
Adam beril bulmuş. Headshot'ı çekseydi gittiydi gibi diyorum. Dur buldum kitimi.
Orta mı abi?
Orta orta.
Ortada çatıdaydı ki o da aşağı atlamıştır.
Okey.
Biri galiba duvar arkası çıktı ha.
Oraya mı giriyorsun?
Arkada sıkıyor.
Yok, geliyorum.
Üstümdeler ya, iki kişi duyuyor.
Arkadaşlar adamda telde de var. Telde de var. Dikkat edin. Telde de adam var.
Tamam, ev içini vururuz ya.
Tamam.
Okey. Bu adamlardan bu arada teldeki. O adamlar 3 kişi.
O da ona. Kardeşim onu bir alabilirsem sevinirim.
İşaret fişeği varmış adamda, aldım onu.
Teldeki kaçmaya çalışıyor.
Nerede info info info.
Güvercin.
Teldeki. Telde var.
Hangi tarafa doğru?
Watch out!
Şuradaydı. En son arka fabrikada geliyor bu arada. Arka fabrika geliyor.
Kanka öldü öldü o.
Tamam.
Tel öldü.
Çok iyi.
Döndüm fabrikaya.
Bot mu?
Bot. Bot değilmiş.
Fabrika ofiste abi.
Watch out!
Şurada. Fabrika ofiste.
Muhsin Dayı oynayacağım ya.
Sol tarafa doğru bakacağım abi.
İşaret fişeğim var, atıyorum işaret fişeğini şu anda. İşaret
Bunlar oynadı.
Adamı gördüm.
attım.
Adam hala ofiste. Tamam.
Oynadı, altındalar.
Solunuz bende kanka.
Aa! Oğlum karşımdaymış. Çok iyi.
Harbi mi?
Aynen aynen, tam ben cover'dayım. Teldeki adam yoksa benim imkanı yok vurması.
O adamlardan bir nak daha var.
Tamam. Vurdum ya.
Tamam ben de
Ay.
Son bir bura.
İki nak, iki nak, çatı nak.
Son bir.
Sen sakın ayrılma araçlar.
Neresi?
Tam tam önünde.
Eşini tuttu. Burada son bir.
Marked a
Eşini
Tutuyor tutuyor tutuyor.
location.
tuttu son bir.
Molotof attım, molotof attım oraya.
Çok iyi, çok iyi.
Yandı mı? Yandı.
Size sağlık.
Drop'a gidiyorum ben.
Allah'tan bitirme oynamadı ya. 4x attım.
Oo, orada şimdi ne loot vardır ne loot var. Tamam, alanda attım fişeği.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Harbiden lan karakterimin beli bile bükülmedi. Niye öyle oldu?
Aşağıda bir baygın mı var? Bir şey var aşağıda. Ha, baygın var.
5 tane bandajım var. Başka hiçbir şeyim yok. Boostum da yok.
Vallahi.
Hadi ver bir tane AVM al,
Buluruz ya şu
Benim Groza'yı aldım.
keyfimize bakalım.
Oğlum drop düşmedi ki.
Ya geliyor kanka.
Ben de fişek buldum.
Abi loot da buradaymış ya. İyi.
Ne var lan loot'ta?
Hiçbir şey yok kanka, gelme. <laughs>
Anca loot at. Aa!
Aldım onu. Kanka Groza verdi dedim değil mi?
O ne öyle? Ne oluyor lan?
Groza verdim.
Ne oluyor abi?
Burada kaldım bu arada.
AVM var mı?
Doch.
Oraya şimdi motor mu getireceğiz?
Kanka burada kaldım.
Oraya motor mu getireceğiz şimdi? Ya işte ben de loot'umu şurada atayım. Oo, MK tamam kanka, görüşürüz.
<laughs>
Loot'unu versene bana. Kalkamayacaksın.
Onu şey yapamayız. Çıkaramayız. Çıkaramayız. Sen loot at.
Onu çıkar.
Kanka çıkarırsın ya.
Kanka sen kalsa orada.
Yok yok sen. Yok yok çıkmaz çıkmaz.
Bir motor getir.
Motor getir. Tamam.
<laughs>
Marked an airdrop.
Bak şurada bir şey var. Şu motor mu?
Watch out!
<laughs> Şu an getirdim kanka motoru.
Oğlum çıkılır ya. Bir araç getir valla. Bomba atın şeye.
Daha bu çatıya düşüyor.
Seni bombalasak.
Olur olur olur.
Aa, buran çatıya çıkılıyordu lan.
Çıkayım da.
Emin misin seni bombalayınca olacağı?
AVM var abi burada.
Alırım.
Ula.
Lego'yu kaldırmadan AVM'yi alsam nasıl olurdu acaba diyecektim.
<laughs> Kanka bu ne diyor? Öğelerini almasını engelle diyor.
<laughs>
Yasakladım şu an.
Kötü kötü o. O kötü.
Kötü kötü kötü.
<laughs>
Kaka kaka pis e.
Dur tek yedim zannetti.
8'i alabilir miyim?
6'yı verirsen kanka olur.
6'm var mı diye sordum mu hiç ama 4'üm var, veririm.
Bende 4 var. Biz niye şimdi alışveriş yapamıyoruz?
Yapamıyoruz kanka.
Gel vereyim gel.
Bir tane bandajım var.
Zaten benim Muhsin.
Onu da şey olarak yere atıyorum abi. Bahçeye ekeyim ki 5 tane versin.
<laughs> Yokluğumun simgesi olarak.
Ulan arkadaş ne loot yaptınız ya?
Ya kanka benim ben buradan o drop'a zıplayamaz mıyım ya?
Zıpladın.
<laughs>
Banlanıyormuşum.
4 isteyen var mı?
Alırım. Ver ver. Sağdan lan, sağdan
Oğlum
Nesin sen
sağdan
var bir
ya?
sağdan.
gidişi.
Maylı.
Dominic Toretto gibi geldi ya.
Şura.
<laughs> Geliriz. <laughs> Ha onlar da çarptı galiba.
Hangisi?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ha tamam tamam tamam, çözdüm çözdüm.
Arkadaşlar size
Takıldı oğlum.
Delirttin lan beni.
arkadaşlar.
Lan beni.
Ne oluyor lan?
Oğlum ben ağacın içine girdim biliyor musun?
Ay. Bastık o fişekleri, hadi hayırlı olsun.
Kanka indi aldı gittiler bile. Oo.
Kanka işaretimdeki evde fişekler. Onların arkasında bir tepecik var kanka.
İşaretindeki evde mi?
O tepecikten oynarız. Ufak bir tepecik.
Gidebilsek.
İnşallah gün içinde.
Allah'ın
O ne?
başımıza bize.
Yapacaksın bu arada, yapacaksın. Sensör.
Kanka bende dur. Vallahi çarpmadı bende.
Bir de Red Zone'a düşeriz kanka şimdi gel.
Doh.
Kanka bırak buggy'yi ya.
Yo yemin ediyorum bende çarpmadı.
Red Zone'a düşersek video biter. Anı. Aa! Tamam yok bir şey. Tamam. Var mı düşman?
Bak bu tepeden var ya. Allah adam burada.
Lan niye duruyorsun burada?
Aldın önümüzde. Aldım burada.
Kanka bura iki ekip, iki ekip, iki ekip.
Can basıyorum. Arkadan sıkan da mı var? Arkamızdan sıkan da var.
İki nak, iki nak, iki nak.
15 15 15 tarafı sıkan da var.
Hayda. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Ev oyna, ev oyna, ev oyna, ev oyna.
Kanka şura.
Aynen.
Hayır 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 hayır.
Hayır hayır, sağımızdaki eve.
Ev değil kanka şu an. Önümüzdeki tepeyi almamız gerekiyor. Şuradan bir ileriden bir oynarız buradan.
Kafa attık, gel gel Cio.
Buradan bir tur bak kanka. Bir tur bak. Beyler bir saniye durun. Biz bir kitimizi falan basalım isterseniz.
Bas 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 bas. Canın yoksa bas. Şey tamam.
Kitteyim abi. Kitteyim.
Aa ileride de var, ileride de var, ileride de oynayamaz.
Bin arabaya. Bin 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 bin.
330 330.
Eve oynayalım. Beyler supportlayın bizi.
Kanka smoke var mı arabaya? Arabaya smoke var mı? Şu an supportlayamıyoruz.
Supportladınız mı?
Solda sol.
Yok.
Supportladınız mı?
İndi bas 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 kaç. Girdik eve, girdik eve, girdik eve.
Bas bas bas.
Tamam, aynen aynen.
Lan ne yaptı?
Lan.
Birbirimizin yönünü çevirdik işte, güzel o aranı.
Solda solda solda.
Tamam. Bir daha.
Tamam çok güzel çok
Öldüler bunlar. Doğu tut,
Tamam.
güzel çok güzel.
doğu tut.
Doğa.
Bir daha buggy tepelerinde gezmeyeceğim.
Smoke oynadım.
Abi şu loot'a baksana.
Doğu tutun, doğu tutun. Öne çıktım.
Çok gelen var, çok gelen var.
Tamam. Arka tarafımız da var bak.
Doğu tuttun mu?
Şu evde de var, aynen orada da var, gördün mü?
Oy.
Dikkatli oynayın.
8x'i alırım ha varsa.
Ben mermi çekmem lazım oğlum.
Bir cam basıp loot atmam lazım aynen. Benim de.
Beyler çok gelen var, çok gelen var. Tablet kasıyor.
Kim attı onu?
Adam atıyor kanka, yaklaşıyorlar.
Ev
8x buldun oradan değil mi Cio? O AVM'si var.
Yok kanka.
Dur dur çektim.
Al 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 al.
Oğlum şu drop'tan zaten AVM bulamazsa.
M4 yok mu?
Oğlum o ne ya?
Aa arkadan gelmiş.
Lego.
Nasıl ya?
İyi mi? Tuttun.
Tuttum tuttum.
Bu da gitti.
Doh teksin.
Doh
Doch teksin.
Doh teksin.
bekle, doh
Tamam
Bir tur geri çık.
bekle.
tamam, slow'um. Slow oynuyorum.
Tolga tutup gidiyorum ben.
Heh. <clears throat>
Doch info.
Kanka bilmiyorum, bomba geldi. Kitim yok şu anda. Kit lazım bana.
Arkada var.
Arkada var.
Geldim size.
Oha oha.
Beyler.
Bu dışarıdaki loot'a smoke var mı?
Smoke yok kanka bende.
Yok kanka boost. Oha ne oluyor lan?
Aa, arkada var.
Beyler çok gelen var.
Aldım aldım aldım.
Arabaya bindim.
Bu araba patlar.
Sıkıntı yok. Arkaya açılacağım.
Tamam.
Tamam arkaya açıl. Geldi buraya yakın, çok yakın. Dibim, dibim, dibim.
Neresi? Info.
Kanka evin öbür tarafı.
Tamam.
Çok iyi diyor.
Düşürdüm birini.
Çok iyi.
Aldım evin üstünden.
Ay bu da çok iyisin, çok iyisin.
Düşürdüm, düşürdüm.
Tamam.
Çok iyi.
Aldım Doh'u.
Ne oluyor oğlum burada?
Bitti mi ora?
Bura bitti.
Bitti bitti.
Daha var, daha var, ev var, ev var.
Evin içi bitti.
Yani nereden
Yapma.
Ay çok.
sıkıyor? Arabayı patlatsana. Arabayı patlat. Adam arabayı patlat.
Arabaya açı yok, arabaya açı yok, arabaya açım yok. Evin tepesine çıkıp patlatıyorum.
Geldim ben sana direkt.
Arabayı patlat abi.
Tam patlatıyorum ben.
Arabayı görmüyorum.
Oradan sıktım. Tamam. Adamlar biliyorsunuz nerede olduklarını. Şu evler.
Tamam. Bir canıma basıp kalkıyorum o adama.
Aa bana vuruyor.
Hayır, sana vuruyor.
Hala ölmedik, ölmedik. Easy easy easy.
Tekerin orada. Direkt arabaya çıktık bu arada. Sizin durum ne orada?
Kanka şuradalar.
Marked a location.
Şurada önümüzde bir adam vardı. Biliyorum orada olduklarımızı. Sol çapraz da vardı.
Yo bizimkileri diyor.
Sol çapraz.
Tamam çok iyiyiz.
Kanka zırhlı araç full.
Al git al git.
Beyler.
Devam devam.
Gel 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 aldık.
Bir
Devam.
Gel be bas.
tamam devam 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 devam.
Patlarız oğlum.
Siz geçin.
Buggy al. Tolga buggy al.
İleri alana gidiyorum ben.
Sollu git aynen.
Buggy'yi alacağım ben.
Tamam.
Devam et, devam et, devam edin.
Kafa atıp inelim mi? Ne dersiniz? Bak şuraya.
Aa bunda ateş edilmiyormuş. Yo yo inemeyiz.
Edilmiyor oğlum.
Bak kötü bir şey. Adam burada
Önümüz var, önümüz var
Marked a
adam burada.
arkadaşlar.
location.
Önümüz var.
Marked a location.
İki kişi en az. Bu yamaçtan oynarız her türlü.
Tamam sal burayı, sal burayı.
Bir nak.
Yo yo kanka.
Tepede kal.
Alamadım.
Lan Tolga gidiyor.
Tamam.
Aynen burası diyorum ben.
Okey kal burada.
Pilot gel gel pilot.
Aldınız adamları. Aldınız adamları. Ben buradayım. Sıkıntı yok bende.
Lan renderlamıyor.
Kanka vuruyor onu da saymıyor.
Biri de gitti.
Oynadık bence.
Tam onlar bitti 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 bitti, adamları
Ha bununla mı oynayacağız gerçekten?
Info var mı?
bitti.
Info var mı?
Kanka o adamları bitirenler oldu.
Arka vardı ama.
Bak şuradaydı, bir yerdeydi.
Marked a location.
Renderlamıyor şu anda.
Aynen.
Kanka bekleyin bir. Bekleyin bir. Bekle. Aa bak alanın içinden koşuyor. Öldü. Düştü o.
Kanka adamlar koşuyor mu? Koşuyor adamlar.
Aynen.
Nerede?
Görmüyorum daha devamını. Kanka neredeydi?
Ben de göremiyorum ha.
Kanka şuradaydı.
Birisi şurada.
Marked a location. On my way.
Şurada şurada şurada.
Birisi şurada.
Marked a location.
Tam şurada.
Açım yok.
Yok. Göremiyoruz.
Birisini bayılttım.
Adam alan dışı.
Watch out.
Yerdeki finish'imi aldım.
Tamam.
Finish'imi aldım yerdeki.
Var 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 var.
Tamam oraya oyna, oraya oyna.
Oynayalım o tarafa.
Lego geldim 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 Lego.
Dur Doğu kapışalım.
Ya da bas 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 bas.
Alan dışından oynayacağım.
Bas sen bas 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 bas. O da bayıldı, o da bayıldı.
Çok iyi çok iyi.
Oynadınız çok iyi.
Ben kafaladım kanka.
Çok iyi.
Girdim.
Kapalı.
İki kişi orada. Biri de burada.
Marked a location.
O da bayıldı.
Helal. Ne oluyor oğlum?
Öldüler mi?
Elinize sağlık.
Var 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 var.
Bitti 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 bitti.
Çok iyi be.
Easy easy.
Çok iyi fight ya.
Ne oluyor oğlum be? Wow, eller terliyor şu anda. YouTube'a video çıktı.
Vallahi çok iyiydi ya.
YouTube bu videoya like atmadıysan like atmayı unutma, yoksa senin canını okurum dostum.
Kanka rahat bir 2000 hasarım vardır ha.
Galiba kanka, bilmiyorum.
2 kill.
Bunun canı yok kanka. Ölmüş bu arada.
Bu nasıl bir fight yahu?
Ya gel gel.
Buradakini alalım. Ya gene öldürecek bizi ya.
<laughs> Pilot gelir o, pilot gelir.
Bas bakalım.
Devam kanka. Devam. Var aracım.
Devam ki.
Geriye kalan düşmanlar nerede?
Yalnız rahat bir 3 ekip.
Abi en az 5 takım vardı orada.
5 takım geldi. Şey gibi oldu ya.
Marked a location.
Şurada araba var. Araba değişmişler.
Aa, araç bu.
Bizim şu Yasnaya muhabbeti gibi oldu.
Aynen aynen.
Daha da iyisi.
Çok hangarda oluyorlar genelde.
Marked a location.
Eve bakıyorum. Ben alırım zırhı.
Ben alıyorum o zaman.
Aa.
Aa,
Aa!
Ay. He, bir tane vurdum, bir tane vurdum. Vurursunuz.
Geldim geldim.
Tamam. Oh be.
easy easy easy.
Oğlum o AVM'yi vuramasaydım çok kötü olurdu. Bizim Gio giderdi. Canı yoktu. Bu.
Benzin var mı kanka?
Yok kanka gir. Ay benzin. Oğlum benim şansıma benzinin yok ya.
Yok vururuz da gider de buggy.
Kanka bizim de yok ya. Ona mı baksak? Şu sınırdan bir tur şöyle geçeceğim. Köprü evine bak.
Geç. Tamam. Köprü evine baktıydım. Geçerken de görünmedi.
La fişeğim varmış.
Şu sağdaki adamı gördün mü kanka? Ha, arabanın şeyiymiş o.
Hayır.
Tamam, arabanın şeyiymiş.
Araba lan o. Renderlanmayan yere bakıyorum ama kulübelerin içine dikkat et.
Oğlum bunun da benzini yok lan Lego.
İdare edilir.
Oo bizde Lego sende.
Geliyoruz, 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 geliyoruz.
Tepede mi?
Tepede büyük ihtimalle.
Kitleyim.
Tepeye bakıyorlar.
Bir 7, bir 7, bir 7 pilot. Bir 7.
Tepe tepe tepe.
Kanka şura oynadınız.
Tamam.
Girdim direkt taradım
Watch out!
Kitleyim oynayacağım.
burayı kanka.
Bir 7.
Önünde. Burada vurdun onu.
Watch out!
Bitti.
Nice.
Nice.
Helal.
Çok iyi ya.
Elinize sağlık be. Çok iyiyiz be.
Mozi.
Elinize sağlık.
Bak bu sefer gerçekten takım oyunuydu ha.
Evet, eğlendim. Aşırı eğlendim var ya. Çok keyifli bir maçtı. Kaç puan veriyor?
34.
37. 37 verdi bana da.
34.
46 puan.
Güzel.
YouTube videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.